Ofansif Hoca ile artı bir ile soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. İnsansız hava aracı drone olan T İ A görüntüleme görevini bitirdikten sonra kendisi için ayrılan alana inecektir. İnsansız hava aracı T İ A yukarıdaki verilen konumda iken kendisine en yakın alana iniş yaptırmayı planlayan görevlinin drone'u kaç numara alana iniş yaptırması gerekir? Evet arkadaşlar, şimdi eksik olan açılarımızı bulmamız lazım. Şöyle hemen size kısa bir tüyo vereyim şurada. Bu açıyı bulmanın yolu. Ee, bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani otuz beş ile yirmi beşin toplamı neydi arkadaşlar bakın. otuz beş, kırk, altmış. Demek ki şu açı altmış derece. Peki burada da yine aynı kural. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. kırk beş ile otuz beş toplasam ne olur burası? seksen. Peki arkadaşlar bakın, ee, küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar bulunurdu. Şimdi şuraya bakarsak yirmi beş derecenin karşısı kaç? Bakın üç numara alanı gösterir. E peki arkadaşlar şimdi bu, bu tarafı gösterirken seksen de bu tarafı gösterdiğine göre üçüncü alanın iniş yapamaz. Bu defa ok işareti bu tarafa doğru gelir. Ok işareti bu tarafa geldiği anda kaçıncı alanı gösteriyor? Bakın ikinci alanı. Buradaki üçgende de yine aynı şekilde bakın. Şuradaki üçgende de bu alan gösteriyor. Demek ki drone hangi alana inmesi lazım? Bakın arkadaşlar. İkinci alan. Doğru cevabımız Bursa. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.